Koydum sana.
Muffin'i al.
Ben
Vafin dur.
Dolanıp duruyor zaten.
Seni duracağım. Bir dakikadan sonra düşüyor. Vafin nasılsın? Gözleri güzel arkadaş. Bakma bana öyle çakmak çakmak.
Baksın bir şey olmaz.
Çakmak çakma bakma.
Kedi laf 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 var.
Şeker yalayacakmış. Ecem şeker yalatalım mı?
Hadi bana bir tane daha var ya. Unutmam ben. Hadi bir tane.
Getir bir dene. Ama sen ağla. Bir dur lan gitme. Bekle orada.
La.
Şiddete hayır.
Ben geçeyim mi?
Gel gel sen buraya gel.
Sen geçme geçme. Vafin. Vafin. Vafin'in gözleri ne kadar güzel değil mi?
Evet.
<laughs> Hadi sustur, nasıl susturacaksan.
Ana kuyruğu
Vafin. Vafin, Vafin, Vafin.
Ayağım gördün mü laf? Anne ondan da.
Vafin nasılsın?
Anne şekerimi göstereyim.
Vafin nasılsın? İyi misin? İyi misin? İyi misin Vafin? İyi misin?
Sevmiyor sanırım.
İyi misin Vafin?
Bir şey yapmıyor. Bak evde yapsın. Bak bir şey yapmıyor. Ne yapsın anne?
Çok tatlı kedidir kendisi.
Melih sen de kenara çekil oğlum. Melih kenara çekil.
Neden?
Kenara.
Anne sevsene bir şey yapmıyor. Bak. <laughs> Kuyağını yapıyor. Gıdı gıdı gıdı.
Ha, kaçıyor.
Kendine.
Arkadaşlar Vafin için desteklerinizi bekliyoruz.
Bakıştırıyorum.
Vafin'i sevenler
Yorum atsın.
yorum atsın, like atsın.
Evet.
Bizlere destek olsun.
Uy düşüyordu aslında. Bunu sevemiyorsan da bir şey yapmıyor. Daha ne yedim şimdi?
Beni sev diyor.
Sevin. Ne yapıyor ya? Ağlayacak mı?
<laughs> Bilmiyorum ki.
Ya ne yemedim ya sadece ya.
Çok mu kızdın?
Yo.
Aa, neden?
Ben de kızarım ona. Hayırlı la. Hayırlı la.
Melih oradan canlı yayın açtı. <laughs> Aman şey canlı yayına gitti. Abla yeni abonenizim.
Ben de sana kızarım.
Hoş geldin Melih Bey. Sağ ol.
Ağlayacak mısın? Ben de ağlarım. Bak başına bela alırım. Boka. Bak başına
Muffin. Muffin senin gözlerin çok güzel.
Ya bir şey yapmıyorum ya.
Merhaba Çınar. Nasılsın?
Ya bir şey yapmıyorum ya. Lafın ya. Koyun sıkıştırma, ben yapmıyorum bir şey lan.
Merhaba. Vafin nasılsın Vafin? İyi misin?
Arkadaşlar tırnakları gördün mü?
Bizler çok iyiyiz.
Arkadaşlar su ayakları bir de su elleri.
Evet. Vafin gözlerini gösterelim mi arkadaşlara?
Göster.
Bakın Vafin'in gözleri hangi renk?
Bak ben de sana bir yap. Tamam.
Kızıyor musun? Seni sevmesin ablan, öyle mi?
Arkadaşlar ben sizin yeni abonenizim.
Vafin. Vafin. Seni kim sinirlendirdi?
Tamam. Sinir edeceğim. Seni sinir etmek istiyorum. Tamam. Bak.
Vafin. Evet Çınar'cığım, bal bal bu. Biz şu kediyi çok seviyoruz. Uykun mu geldi senin? Hı?
Aha koca dumanı gördünüz mü?
Hı.
Arkamdan da.
Ah Duman. Duman sen buradan mı gidiyorsun?
Evet sen arkamdan geçtin. Hadi. Bak seni kıstıracağım. Oy.
Duman çık, duman, duman çık, duman.
Nisa Maraşlı.
Abi.
Hoş geldin canım. Tanıyor musun?
Köydeki de sağlam.
Kalp. Yaparım tabii ki kalp sizin için.
Ben de yaparım. Yaparım.
Yap bir kalp.
Ben yaparım.
Hı hı.
Duman çık.
Yaparım.
Tamam, sen de yaptın, sen de gösterdim. Arkadaşlar Vafin için desteklerinizi bekliyoruz. 50 abone gelirse tekrar çekeceğiz.
Hep de iyi destek bekliyoruz.
Vafin niye öyle yürüyor? Uykusu geldiği için herhalde öyle yürüyor.
Arkadaşlar desteklerinizi bekliyoruz. Like atmanızı bekliyoruz. Sizler sayesinde kocaman bir aile olduk.
Sizi görünce canlı yayın açtırmıyorlar. Yasak sizin çıkmanız. O yüzden. YouTube'un kendisi. Veli eşyalarını sağlam bırak oğlum.
Amin.
Aşkım.
Teşekkür ederim Nisa Maraşlı.
Ne yaptın? Boks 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 bitti hepsi.
Abone olan arkadaşlara da şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Aleyküm selam Gülşah Artar. Hoş geldin. Nasılsınız? Vafin'i görmek isteyenler ya da Duman'ı görmek isteyenler. Vafin mi Duman mı?
Anne bana da göster. Şaka mı?
Teşekkürler, biz de iyiyiz.
İyi.
Ahmet Fidan, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Bulamıyorum şu topu düzgün ya.
Selman Gültekin, hoş geldiniz.
Ha? Bir şey düştü.
Çınar mı?
Ha?
Bir şey mi?
Yo, demendi sesi geldi.
Nereden?
Ne düşürdü?
Tahta var ya, o düştü.
Hangi tahta?
Çınar.
Hangi tahta?
Çınar ben tahta var ya.
Tabii ki.
Ha.
Yeterli mi?
Merhabalar, merhabalar arkadaşlar. Beni çekmiyor ya.
Size şimdi Vafin'i göstereceğim. Hah, burada Vafin.
Bir dakika ben şuradan.
Geçin.
Anne bana göster.
Teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın.
Var mı?
İbrahim Yılmaz.
Oturamıyorsun.
Hı.
Hadi seversen bir şey.
Abone olarak desteklerinizi bekliyorum.
Abi koşmadım ben. Ben kalkmadım.
Bu Vafin.
Anne ben biliyordum lafı. Sen bana söyleseydin ben biliyordum sana.
Hı hı.
Çeker ister misin Afici? Bakışları yerim seni. Bakışları yerim.
Yusuf Kardeş.
Bakışları yerim. Otur.
Aa, Vafine nasıl kıyıp da Kurban Bayramı'nda çevirme yapacağız? Yazık değil mi arkadaşlar?
Yazık.
Hiç öyle olur mu?
Yazık değil. Ay, gıdı gıdı yaparım. Gıdı gıdı yaparım. Gıdı gıdı yaparım. Gıdı gıdı yaparım Dafne. Gıdı gıdı yapalım Dafne.
1, 2, 3. Tam ayak içi var ya, tam ayak içi.
Aynen.
Bak. Ya.
Ne yapsın? Bunlar canlı yayın yapıyor diyordur kendi kendine.
Olur, gıdı gıdı yaparım.
Şu an uyumak istiyor.
Tamam su.
Böyle gitti gitti. Uçtu uçtu var ya. Uçtu.
Dafi şaka mı arkadaşlar?
Arkadaşlar mafya şaka mı?
Aa, bizim Vafin'i fareye mi benzettiniz? Hiç oldu mu arkadaşlar?
Yok.
Çok üzüldü Vafi.
Yoksa Çınar Pampim sizi buradan döver.
Ahmet Fidan hoş geldiniz tekrardan.
Allah.
Hepiniz kendinize çok iyi bakın.
Dafi şaka mı?
Like atmayı, abone olmayı
Tavşan çarptı geldi gol.
Arkadaşlar Dafi şaka mı?
unutmayın.
Icardi.
Arkadaşlar Mafi'nin de bir canı var.